19. yüzyıldan itibaren Batılı devletler Orta Doğu, Balkanlar, Akdeniz ve Boğazlar gibi stratejik bakımdan önemli olan Osmanlı toprakları konusunda kendi aralarında mücadele etmişlerdir. Buna göre Batılı devletlerin Osmanlı Devleti üzerindeki çıkar çatışmalarının aşağıdaki gelişmelerden hangisine ortam hazırladığı savunulamaz? A. Osmanlı Devleti'nin denge politikasına uygun farklı ittifaklar kurmasına ortam hazırladığını söyleyebiliriz. Çünkü diğer devletlerin çıkarlarını tehdit etmesi üzerine başka devletlerin yanında yer almayı tercih etmiş ve varlığını böyle devam ettirmek istemiştir. B. Osmanlı Devleti'nin varlığını uzun süre devam ettirmesine ortam hazırladığını söyleyebiliriz. Uyguladığı denge siyaseti karşısında kendi çıkarlarını tehlike altına atan devletlerin karşısında o devletlere karşı çıkarlarını korumak isteyen devletlerin yanında yer almıştır. C. Uluslararası alanda milli çıkarların ön planda tutulmasına ortam hazırladığını söyleyebiliriz. Her devlet kendi çıkarları doğrultusunda hareket etmeye çalışmıştır. Bu da milli çıkarların ön planda tutulduğunun göstergesidir. D. Batılı devletlerin diplomasilerini yeniden şekillendirmelerine ortam hazırladığını da söyleyebiliriz. Çünkü batılı devletler kendi çıkarlarını korumak amacıyla dünya düzeninde kendilerine ait yer belirlemek durumunda ve zaman zaman politikalarını değiştirmek durumunda kalmışlardır. E. Osmanlı Devleti'nin Avrupa'da meydana gelen gelişmeleri takip etmek amacıyla ilk defa elçilikler açmasına ortam hazırladığını söyleyemiyoruz. Çünkü bu gelişme 18. yüzyılda 3. Ahmet döneminde gerçekleşmiş ve ilk defa Avrupa ülkelerinin başkentlerinde geçici olarak elçilikler açılmıştır. Soruda 19. yüzyıldan itibaren ifadesini kullanması zaten E seçeneğini savunamayacağımızın doğrudan göstergesidir.